Evet, tekrar birlikteyiz. Şimdi bu istihdam meselesiyle ilgili mevzu işaret fişeği nereden çaktı? Şimdi istihdam fuarı çok başka bir şey. Yani e, bir istihdam fuarı, orada işte istihdam konusunun değerlendirilmesi, Malatya'da işsizlik meseleleri falan değerli, önemli. Başka bir şeyi konuşuyorum şimdi. Değerli izleyenler, bir gün yine bir haber e, sitelerinde falan bir bakıyorum ne oluyor, ne bitiyor diye. Gaziantep'te bir haber yapılmış. E, Gaziantep mahreçli bir haber. Yani e, bazı haber ajanslarının e, bölge müdürlüğü mesela Diyarbakır'dadır. Bir bölümü de mesela özel haber ajanslarının bir bölümünde de mesela Anadolu Ajansı Diyarbakır ama Gaziantep'te de var. İşte e, Diyarbakır şey Gaziantep mahreçli o ifade edilen ajanslardan birinden haber yapılmış. Haberde diyor ki Gaziantep, Şanlıurfa ve Malatya diyor. E tabii işte hemen e, antenler açıldı, bakıyoruz ne oluyor diye. Bu diyor üç tane diyor vilayette diyor özellikle tekstildeki diyor kötü gitmenin sebebiyle, tekstilde kötüye gidiş sebebiyle e, çok sayıda işçi çıkartılımı başladı diyor. Bu ifade edilenin üzerinden bir yıldan fazla geçti. Bu arada tekstilde dalga, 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 dalga sıkıntı geliyor. Büyük patronlar o sırada konuşmuyorlar. Yani onlardan bir şey henüz gelmiyor. Aşağıda bu fason üreticiler var. İşte bizim hemşerimiz falan da olan çok büyük tekstil e, mağazaları, zincirleri, markaları falan var. Onlara malzeme üreten. iki yüz üç yüz işçilik var, beş yüz işçilik var falan falan, sekiz yüz bin işçi var. Mesela Malatya'da bir fabrika e, var, bir tesis var. Yurt dışına direkt çalışıyor. İşte üç bin kişi çalıştırdığı zaman oldu, iki bin beş yüz kişi, üç bin kişi neyse. Ben o yoğun çalıştırdığı dönemin bir tanesinde e, biz bir şekliyle tanışmıştık kendisiyle. İlla ne olur bir araya gelelim, oturalım, biraz münazara edelim demişti. E, bu iş adamı. E, oturduk çay kahve içiyoruz mesela. Ben dışarıya çıktım. Ee, şeyin, fabrikanın, tesisin bir bahçesi gibi bir şey var. Onun dışında arabaya doğru yürüyorum. O sırada e, şey çaldı.
Bu paydos zili. Halbuki şeymiş yani e, işte e, ne diyorduk ona? Farklı bölümler halinde işte e, bir bölüm paydos ediyor, sonra bir bölüm başlıyor. Yeni bir bölüm başlıyor. Ha, vardiya. Her vardiya bir vardiya dağıldı sadece. Sanki dersin ki koca bir lise dağıldı. bin beş yüz iki bin kişi çıktı yani. Dedim ki maşallah ya, bu kadar istihdam çok önemli bir şey yani. Şimdi biz de ağır sanayi olarak adlandıracağımız tesis sayımız az Malatya'da. Yani bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde e, bir tane ağır sanayi makina tarzı bir şey var. Bir tane büyük bir cam ve e, işlemeyle ilgili olan var. Ama onun dışındakiler genelde tekstil. Şimdi burada bir mevzu oluştu. Bizim asgari ücretimiz yirmi iki bin dört yüz lira. sekiz bin küsur da S S K'mız var. Artı yemesidir, içmesidir, servisidir falandır, fişmekandır. Bunları da üstüne koyduğunuz zaman o biz bunu konuştuğumuz sırada bin dolar civarındaydı. otuz bin, otuz bin, otuz iki bin bandında bir şeydi. O ara, bakın şimdi artık kırk iki bine mi çıktı dolarla? bin dolar dediğin kırk iki bin lira çıktı. De ki şu anda sekiz yüz dolar. Yani yedi yüz elli sekiz yüz dolar falan. Bu arada Mısır'ı konuşmaya başladı herkes. Mısır bu sadece bugünlerde konuşulan bir şey değil. Bundan üç beş sene önce de konuşulmaya başlanmıştı. Bizim Malatya'daki bazı tesislerin bir bölümü Mısır'a gitmişti bile. Niye? Adam Avrupa'ya çalışıyor. Avrupa'daki adam diyor ki senin diyor e, maliyetin ne? Ben diyor burada rekabet edemiyorum. Bak diyor Mısır'da yaptırdığımız bir bölüm var diyor. Adam bana diyor çok daha düşük maliyetle fiyatla gönderebiliyor. Senden çok memnunum. Standardından çok memnunum. Hala malzeme ürettirmeye devam edeceğim. Ama lütfen diyor oraya geç. Güvendiği adamla çalışmak ister. Parça mal ürettiriyor. Örneğini gönderiyor. Diyor ki bundan bana yap. Sonra ondan belli bir miktar geliyor. Tamam aynen devam. Bundan bir beş bin parça yap diyor mesela. on bin parça yap diyor. Ama şimdi burada yaklaşık o zaman için söylüyorum. bin dolar şimdi yedi yüz elli sekiz yüz dolar. Mısır'da bu her şey dahil yüz dolar değerli izleyenler. Geçen gün bir arkadaşımız yüz yirmi yüz otuz dolara çıktığını söyledi. Aradaki fark çok büyük. Arada altı yüz yedi yüz dolarlar dönüyor. Dolayısıyla vatandaş diyor ki oradaki çok büyük firma, marka, yani her bir kaza işte sekiz yüz dokuz yüz euro, dolar, bin dolar, iki bin dolar falan olan tekstil firması markayı basmış o. O diyor ki sen, sen diyor bunu e, Mısır'a geç oradan yap.
Bizim buraya tırlar girmeye başladı. Eskiden gelir buradan mal alırlardı. Şimdi makine yüklüyorlar. Bir süredir makine yüklüyorlar. Ve bu tesislerin bir bölümü buradan Mısır'a doğru gidiyor. İskenderun'a geçiyor. Oradan gemilere yükleniyor. Mersin'e geçiyor. Mersin'de gemilere yükleniyor. O oradan Mısır'a gidiyor. Mısır'da kuruluyor. İşçi, şu, bu falan hepsi organizasyon var. O S B'deki bu istihdam sorunu nasıl olacak? Biz bundan iki sene önce ben yine Vuslat T V'de bu programın içerisinde dönemin İşkur müdürüyle burada program yaptık. O sırada işte O S B'lerle falan görüşüyoruz mevzuyu. Adam diyor ki ben oraya fabrika açacağım da işçi bulabilecek miyim diyor mesela. İşte biz altıncı bölgedeyiz. altıncı bölgeden yararlanmak için organize sanayi bölgesinin içinde bir yerde yerin olması lazım. Gelip buradan yer alırım. İstihdama da açarım sonuna kadar önünü. Ama diyor bana söyle ben işçi bulabilecek miyim? O sırada işçi bulamıyoruz diyor. Şimdi orada çalışan işçiler de çıkıyor, çıkartılıyor. Bana o dönemin iş kurumu dedi ki burada bu masada. Dedi ki e, biz dedi fabrikalar o kadar çok işçiye susamış ki servis gönderiyorlar dedi. Biz de dedi mesaj atıyoruz. Yarın işte falan tekstil firmasına üç yüz kişi lazım. bin kişiye atıyoruz dedi. Çalışırım neden olmasın diyen bin kişiye atıyoruz dedi. Ertesi gün dedi iki, üç tane, dört tane, beş tane servis arabası gönderiyor. Fabrika ki e, bize de yürüyerek gelmesinler, minibüsle gelmesinler, zahmet etmesinler. Biz İşkur'un kapısından alalım diye servis yolluyor adam. <coughs> Ama dedi bin kişiye mesaj atıyoruz. üç yüz kişi alınacak. elli kişi geliyor dedi. Üç tane otobüs boş dönüyor dedi. Şimdi oradan buraya geldik. Buradan nereye gidiyoruz? Şimdi artık başka başka isimler de konuşuyor. Marka konuşmadığım için rahatım. Ama Vahap Küçük konuşuyor. Abdullah Kiğılı konuşuyor. Onlar diyorlar ki tekstil bitiyor. Bu şekilde biter diyorlar mesela. Onlar da konuşuyor. Büyükler de konuşuyor. Ki o söylediğimiz üç yüz beş yüz bilmem ne falan, onların çoğu bunlara çalışıyor. Malatya Organize Sanayi Bölgesi'nde şu anda hakikaten bu konuda büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Hazır istihdam fuarından bahsetmişken bunun altını çizmek istedim. Hakikaten zorlu ve sıkıntılı bir e, durumla karşı karşıyayız. Bunu da ayrıca ifade etmem lazım değerli izleyenler. E, sosyal konuttan şundan bundan bahsetmiştik. Bu anahtar teslimi konusunda biz bunu dün yazılı olarak ifade etmiştik. Haber merkezimiz bunun haberini de yapmış. Onu vererek altını bir çizelim. Bakın bir zaman dilimi veriliyor. Yine on Kasım'da başladı ama daha önce bitecek. Aralığın yirmi yedisini falan bulmayacak. Eğer şey yapamazsanız, e, E, senet imzalayıp da borçlanma senediyle tamam ben bunun anahtarını teslim aldım demezseniz hak sahipliğiniz falan komple gidiyor. Biz bunun altını hep çizeriz. Yani biz zamanlama yaklaştığında e, o, o süreleri hep değerlendiririz. Bir hatırlatırız size. E, yazıyorsunuz bu konuda da. Ben de şimdi bir kez daha bir hatırlatalım diyorum. Bu depremzedelerle ilgili kırk beş günlük bir uyarı var. Çiğdem hemen altyazıyı girdi. Haberini de versin, lütfen dinleyin. Daha önce kuralları çekilmiş bir senet imzalayacaksınız. AFAD'da anahtar teslimi için. Bunu yapmazsanız hakkınız zayi olacak. Hak sahipliğiniz yok olacak. Hiçbir şeyden faydalanamayacaksınız. Bu konuyla ilgili bir kez daha altını bir çizelim ve devam edelim.
Malatya'daki depremzedeler anahtarlarını on Kasım yirmi dört Aralık arasında teslim almazsa kırk beş gün içinde haklarını kaybedecek. Malatya Valiliği ile İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, altı Şubat depremlerinden etkilenen ve müşterek hak sahibi olarak belirlenen vatandaşlara yönelik anahtar teslim süreciyle ilgili duyuru yayımladı. Yapılan açıklamaya göre borçlandırma işlemleri tamamlanan konutların anahtar teslimleri on Kasım yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında Malatya İl AFAD Müdürlüğü'nde gerçekleştirilecek. Valilik, yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanunun kırkıncı maddesi gereğince belirlenen kırk beş günlük yasal süre içerisinde konutlarını teslim almayan hak sahiplerinin hak sahipliklerinin iptal edileceğini bildirdi. Açıklamada müşterek hak sahibi vatandaşların mağduriyet yaşamamaları için belirtilen tarihler arasında anahtarlarını teslim almaları gerektiği vurgulandı. Yetkililer hak sahiplerinin süreci yakından takip etmelerini ve işlemlerini zamanında tamamlamalarını istedi.
Yani bu önemli, ne olur buna riayet edin. Ee, o süre geçtikten sonra yeniden bir dönüş yok. Ya bu konulara kesin hüküm konuldu ha. Çünkü bunlardan yararlanmak isteyen başka vatandaşlar var. Eğer ben yararlanmak istemiyorum kardeşim, bilerek gitmiyorum diyorsanız, ha bilerek gitmiyorum diyorsanız orada doğru bir iş yapıyorsunuz. Ben bir şey demem. Kura çıktı ama ben borçlanmak da istemiyorum. O eve de ihtiyacım yok diyen varsa orada sıkıntı yok. Gitmezsiniz. O konudaki hak sahipliğiniz ortadan kalkar. Bir başkası yararlanır. Şimdi bakın bir milyon yüz bin kişi pazartesi günü itibarıyla beş yüz binlik sosyal konutlara başvuru yapmış.
Dışarıda müthiş bir açık var. Bir an önce bunu üzerine almak isteyen insan olacak. Ee, burada ne gibi değişiklikler olacak onu hep beraber göreceğiz. Ama çok net söylüyorum. Strateji belli. Gerisini bilmem. Strateji şu. Ee, otuz bir Aralık iki bin yirmi beşin sonrasında mümkün mertebe TOKİ ve emlak konut deprem alanlarından çıkmak istiyor. Bitti. Çünkü beş yüz binlik sosyal konut mevzusuna Türkiye genelinde girecekler. Özellikle deprem deprem olmadan abi, Sındırgı'daki beş buçuk altılık depremle e, yıkılma çabasında e, İstanbul'da yerler var. Kentsel dönüşüme girmek istiyor emlak konut. Çok yoğun. Bu sebeple yani ben yok bu işin içinde yokum. Ben bu borçlanmayı yapmayayım. Bununla ilgili hak sahibi olmak da istemiyorum. Ben bırakmışım diyen varsa orada problem yok. Ama ben bu eve ihtiyacım var, ben bunu almak istiyorum diyorsanız kırk beş gününüz var. Onun sonunda o imzayı atmadığınız takdirde o iş orada bitti. Haberiniz olsun. Peki bu e, dün en çok konuşulan meselelerden bir tanesiydi Türkiye genelinde. Aslında bu şehitlerimizin haberine, o yürek yangınlarımızın içerisine karıştı gitti. Ee, Yeşil Vatan konusuyla ilgili bir büyük e, kampanya yapılıyor. yedi yüz otuz üç bin altı yüz elli fidan buluştu toprakta, toprakla. Ee, dün neredeyse bütün protokol dahil olmak üzere oradaydı. Ve bu haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum özellikle program içerisindeki bu üçüncü bölümün içerisinde. Haber hazırsa e, Çiğdem girelim.
Malatya'da Yeşil Vatan Seferberliği ile yedi yüz otuz üç bin altı yüz elli fidan toprakla buluştu.
Sercan abi. Bak bak bak.
Malatya'da on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü Yeşil Vatan Seferberliği temasıyla kutlandı. yedi yüz otuz üç bin altı yüz elli fidan doğaya nefes olacak gönüllüler tarafından toprakla buluşturuldu. Battalgazi ilçesi Yeniköy Mahallesi'nde Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı yanında düzenlenen programda Vali Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, kurum müdürleri, öğrenciler ve vatandaşlar bir araya geldi. Katılımcılar ellerine kürek alarak fidanları toprakla buluşturdu.
Malatya Orman İşletme Müdürü Osman Kayalar, bin üç yüz yirmi hektarlık alanda erozyon kontrol ve toprak işleme çalışmaları yaptıklarını, iki bin yirmi beş itibariyle bir milyon fidan üretildiğini söyledi.
İlimizde Dilek Orman Fidanlığı, fidanlığında fidan üretim faaliyetleri devam etmekte olup iki bin yirmi beş yılı itibariyle bir milyon adet fidan üretimi gerçekleştirilmiştir. Ağaçlandırma programı kapsamında yetmiş hektar, erozyon kontrol faaliyetleri kapsamında bin iki yüz hektar, toplamda üç bin iki yüz, bin üç yüz yirmi hektar toprak işleme yapılmış olup fidan dikim çalışmaları devam etmektedir. İşletme Müdürlüğümüz Örköy faaliyetleri kapsamında iki bin yirmi beş yılı içinde süt sığırcılığı ve süt koyunculuğu için orman köylüsünün desteklenmesi amacıyla yüz altı aileye toplamda on yedi milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası hibe kredi desteği sağlamıştır.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, diktiğimiz her fidan bir umut, bir nefes, bir yaşamdır. iki bin yirmi altıyı Malatya'nın peyzaj yılı yapmayı hedefliyoruz ifadelerini kullandı.
Bugün e, özel bir gün. Sadece burayı bir ağaçlandırma günü olarak değil, doğaya ve çevreye, geleceğe olan sorumluluğumuzu hatırlatmak, bir farkında farkındalık yaratma günüdür bugün. Bugün diktiğimiz her bir fidan, geleceğe bırakacağımız en kıymetli miraslardan biridir. Çünkü biliyoruz ki toprağa dikilen her fidan sadece bir ağaç değil, bir umut, bir nefes ve bir yaşamdır.
Vali Seddar Yavuz ise yeşil huzurun ve medeniyetin rengidir. Daha temiz ve yeşil bir Malatya için el ele vermeliyiz diyerek çevre bilincine dikkat çekti.
Hepinizin bildiği gibi cennet hep yeşille ve suyla tarif edilmiştir. Dolayısıyla insan psikolojisi üzerinde olumlu bir etki yarattığı konusunda bir tartışmada yoktur. Nerede su varsa, yeşil varsa insanlar daha huzurlu ve mutludur. Dolayısıyla şehrimizi daha yeşil hale getirmeliyiz. Küresel ısınma ve iklim değişikliği gibi yeni meydan okumalarla ve sınavlarla karşılaşacağımız, dünyanın birçok bölgesinde yaşam alanlarının sınırlanacağı böylesine bir dönemde hepimizin çevreye daha dikkatli ve duyarlı olması gerekiyor.
Program fidan dikimi ve toplu hatıra fotoğrafıyla tamamlandı.
Son dönem bu orman yangınlarıyla beraber ağaçlandırma konusu ve yeşil vatan çok önemsendi. Çok önemli, üzerine doğru gidiliyor. Bu arada bir not geldi değerli izleyenler. Ee, iş adamı, Malatya Girişim Grubu'nun da e, ortaklarından yönetim kurulu e, üyesi, iş adamı e, Ali Taner. Ali Taner'in abisi e, İsmet Taner e, vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Başsağlığı ve sabır diliyoruz bu arada Taner ailesine de. Ee, bu bilgiyi hemen şimdi vermiş olalım. Ee, bize gelen bilgi, öğle namazına mütakip cenaze e, namazı e, Konak, Merkez Konak Camii'nde kılınacak. Oradan da Konak'taki mezarlıkta, aile kabristanında toprağa verilecekmiş. Tekrar etmiş olayım. Ali Taner iş adamı, abisi İsmet Taner vefat etmiş. E, bu bilgi geldi. Bugün öğle namazına mütakip Banazı Konak mezarlığında e, ilk önce Konak Merkez Camii'nde cenaze namazı öğle namazına mütakip kılınacak. Sonrasında da Konak Merkez Mezarlığı'ndaki e, aile kabristanında toprağa verilecek. Konağın çok da böyle e, yani şehir mezarlığı başka bir hikaye şüphesiz de Konak'taki mezarlık da böyle çok böyle yeşilliklerin falan içinde bir yerde. Bir arkadaşımızla ilgili gitmiştik oraya. Ee, orada da toprağa verecekmiş. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Başsağlığı ve sabır dileklerimizi iletmiş olalım. Şimdi evet, geçen gün bir valilik, hangi ilin valiliğiydi bilmiyorum ama dışarıda dolaşan hayvan bırakmadık. Özellikle başıboş köpek bırakmadık diye bir açıklama yaptı. İddialı bir konuşma, ifade, açıklama ama vali yaptı açıklamayı yani. Bir ilin valisi. Bakarım bir ara söylerim onu. Şimdi e, bin can dostunu e, kapsayan bir yeni hayvan barınağı konusuyla ilgili çalışma var. Bu hususla alakalı da Sayın Vali, e, Battalgazi Belediye Başkanı Sayın Bayram Taşkın'la beraber o yerinde inceleme konusuyla ilgili bir ziyaret gerçekleştirmiş. E, arzu ederseniz onu bir izleyelim. E, sonrasında programın finalinde birlikte olalım.
Malatya Valisi Seddar Yavuz, Battalgazi Belediyesi tarafından Yeniköy Mahallesi'nde inşa edilen hayvan barınağı projesini yerinde inceledi.
Burası. Hemen arka tarafında otopark olarak planladık. Sol tarafımızdaki idari binamızın olacağı kısım. Karşı tarafta veteriner hekimler ve ameliyathanemizin olacağı kısım. Bir üstteki de şu an çalışmamız devam ediyor. Kapalı hayvan padokları. Bunlardan dişi hayvanlar için, erkek hayvanlar.
Ziyarette Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın, yürütülen çalışmalar ve projenin detayları hakkında bilgi verdi.
Dişi çocuk şeklinde. Yani onları biz e, hafta sonu hayvanı bırakmış olacağız.
Bura kapalı mekan.
Yani en önemlisi orası. Yani burayı evet süper, harika. Ama benim konsantrasyonum orası.
Elimizi sürmüşken dedik bir daha kırmayalım, dökmeyelim buralar.
Elinize sağlık. Bence güzel olmuş. Çok çok güzel olmuş.
Çünkü kilit taşı falan düşeceğiz.
Tebrik ederim. Yani.
İnşallah Cuma'ya alacağız sayın tam yani bakan
Toplam altmış sekiz dönümlük alana kurulan tesis modern standartlarda tasarlanıyor ve aynı anda bin hayvana barınma ve bakım imkanı sunacak. Projede yedi yüz hayvanlık açık padoklar, üç yüz hayvanlık kapalı bölümler, barınma ve rehabilitasyon alanları, veteriner birimleri, hayvan hastanesi, idari binalar ve sosyal donatı alanları yer alıyor.
Sayın Valim, onu şimdi e, iş
Barınak, sokak hayvanlarını koruma sağlamakla kalmayacak. Aynı zamanda tedavi, bakım ve rehabilitasyon hizmetlerinin sistemli biçimde yürütüleceği bir merkez olarak hizmet verecek. Tesisin Aralık ayı sonunda tamamlanarak faaliyete geçmesi hedefleniyor.
Hayvanların açık bir şekilde serbest gezeceği alanlar. Onları hazırladık, bitirdik. Şu an kapalı mekanlarımızın duvarlarını örüyoruz.
Bura bitti sayın Valim.
Bu doğal yaşam alanı.
Doğal yaşam alanı da köpek varmış.
Burası bitti efendim. Şu an altyapımızdan dolayı yok.
Kanalizasyon bugün bitiriyor.
Vali Yavuz çalışmaları yerinde inceleyerek projenin planlanan takvime uygun ilerlediğini belirtti ve barınağın tamamlanmasıyla Malatya'nın hayvan sağlığı ve rehabilitasyon kapasitesinin önemli ölçüde artacağını ifade etti.
Size o başıma gelen şeyi anlattım değil mi? Bir iş adamımızın WhatsApp e, mesajı geldi. Bu cuma değil, bugün ne? Perşembe mi? Şey, çarşamba. Geçen bu cuma değil, geçen cuma değil, ondan önceki cumaya geliyor. Bildiğim WhatsApp hattından diyor ki işte toplantıdayım, bana diyor şu kadar para atamız, atabilir misin diyor. Aramızda bizim öyle bir şey hayatta olmamış. O arada kayınpeder aradı. Dedi ki ya böyle böyle bir şey bana geldi. Ee, hakikaten ihtiyacım vardır ne diyor falan. Dedim ki vallahi bence başka bir şey var bu işin içinde. Adamın WhatsApp hattını ele geçirmişler. Siber suçlarla mücadele konusuyla ilgili müthiş bir e, hakikaten bilince de bizim ihtiyacımız var. Ne oldu geçen gün? dört yüz otuz bin lirasını adamın alıyorlar elinden. Telefonunu arıyorlar. İşte başkomiserimin selamı var. Bilmem kim şunu söyledi. Sizin hesaplarınız e, P K K terör örgütünün eline geçmiş. Bak bundan sen ceza yersin bilmem ne falan. Bir sürü yurt dışı hesabı var. O kıyamet kopuyor. Yurt dışı hesaplarından oradan para buradan bilmem ne geliyor. Parayı bir anda buharlaştırıyorlar. Bulabilene aşk olsun. Ee, bu nedenle bakın son bir operasyon var. O operasyonu size ifade edeyim. yirmi beş vilayette. Bana sonra bir bilgi verdiler biliyor musunuz? Bakın e, bu da bir bilgi olarak kalsın sizde. Batman'da bir aile varmış.
Amca çocuklar arasında artık bu bir şey haline gelmiş. Polis habire baskın yapıyor. Bunlar siber suçlarla ilgili suç işliyorlar abi. Olmadık IBANlar bilmem neler, oradan para buradan bilmem ne falan. Hırsızlığın e, telefon üzerinden. Gece çalışıyor bunlar sabaha kadar. Ve neticede bak bunlardan biri yine yirmi beş vilayette düzenlendi. Bunlardan biri de biziz. Malatya'da var. dört yüz üç kişi gözaltına alındı. Yani hiç durmuyorlar. Akşam saatlerinde o telefonda size gönderilmiş herhangi bir linke tıkla, bitti. Son yaşadığımızda bu size gelen bir linki tıklamayla ilgili. Bilmediğiniz bir şeye neye tıklayalım ki diye düşünüyorsunuz. Ya bir an parmak gitti demek ki adamın, işte bastı ona, bu neymiş diye bana geldi. O an itibariyle her şey değişiyor. Adam telefonunuza giriyor, WhatsApp'ı ele geçiriyor. Oradan direkt WhatsApp grubundaki herkese para pul istiyor. Şu an görüşemem sizinle diyor mesela. Şu an sizinle konuşamam diyor. Toplantıdayım diyor, acil diyor. İki saat sonra diyor helalleşiriz, şey yaparız diyor. Hesaplaşırız diyor. Ulan gönderen olmuş budur. Bilmeyen ne bileyim. Peki bu haberimizle beraber huzurlarınızdan ayrılalım. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyoruz. Hoşça kalın efendim. Yeniden görüşmek üzere.
Malatya'nın da aralarında bulunduğu yirmi beş ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda dört yüz üç şüpheli gözaltına alındı. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve MASAK, yasa dışı bahis, dolandırıcılık ve çocuk müstehcenliği suçlarına yönelik Malatya dahil yirmi beş ilde eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonlarda dört yüz üç şüpheli yakalandı, yetmiş dokuzu tutuklandı, doksan yedisi adli kontrolle serbest bırakıldı. Şüphelilerin sosyal medya ve oltalama siteleri üzerinden vatandaşları dolandırdığı, yasa dışı bahis oynattığı ve çocuk müstehcenliği içerikleri bulundurduğu belirlendi. Ayrıca operasyon kapsamında yetmiş iki milyon T L değerinde iki konut, iki arsa ve üç araca el konuldu. Emniyet vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı.